Herkese merhaba arkadaşlar. Son Bilgiler kanalımızda hoş bulduk sizleri. Arkadaşlar, kanalımız bugün de yepyeni bir videoyla yine karşınızdadır. Bugünkü videomuzun kahramanları Yemin dizisinin iki güzel aşığı Özge Yağız ve Gökberk Demirci paylaşımlarıyla karşınızdayız arkadaşlar. Umarız ki bu paylaşımları çok beğeneceksiniz. Yepyeni paylaşımlarını sizlere sunuyoruz. Sizler de bu güzel oyuncularımızı kanalımızda daima izlemek istiyorsanız kanalımızı takip etmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Sizlere iyi seyirler, hoşça kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.